Vay canına! Birileri buz pateni numaralarını çalışmış. Aa, bakın kim gelmiş.
Hmm.
Ne yapacağını biliyor gibi görünüyor. Buz biraz kaygan. Dikkatli ol.
Hmm.
Hmm. İyi misin küçük deniz kızı?
Ay.
Merak etme, bir dahaki sefere arkadaşların yardım eder.
Hmm.
Tekrar deneyelim.
Oh.
Hey çocuklar, bakın kim döndü. Bekle, nereye gidiyorsun?
Ay.
Aferin küçük deniz kızı. Dikkatli ol, kurdun başını belaya sokacaksın.
Hmm.
Sorun nedir?
Aha.
Ne planlıyorsun? Vay, inanılmaz. Aa, bu da ne? Aa, kızlar iyi misiniz?
Oh.
Ah, küçük bir kazaydı.
Mm.
Sakinliğini kaybetme.
Ay.
Neden yardım istemiyorsun? Hayır, bu.
Oh.
Bu çok kötü bir öfkeydi. Sanırım sadece arkadaşlarıyla eğlenmek istedi. Belki hep birlikte oynayabileceğiniz başka bir yol vardır. Hadi bunu düzeltelim. Kurda yardım ettikten sonra tabii ki. Neşelen küçük deniz kızı. Arkadaşlarının sana bir sürprizi var. Bu bir kızak. Ne düşünüyorsun? Hadi birlikte buzda kayalım. Woohoo!